Şimdi gelelim kaygı atakları ile ilgili neler yapacağımıza. Öncelikle mideniz bulandı, e, kalbiniz, ritimleriniz artmakta devam ediyor ve evde atağınız tutmuş durumda. Bununla ilgili lütfen ilk önce kendinize bunun bir panik atak olduğunu söylemenizi istiyorum. İlk önce hepiniz bir, bir sakin, ıssız, sessiz bir ortama geçiyorsunuz. Güzel bir koltuğa oturuyorsunuz ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ee, bunun sona ereceğinizi kendinize hatırlatıyorsunuz. Bununla ilgili her atağın akut aşaması on beş yirmi dakikadır arkadaşlar. Bundan sonra yapacağınız şey de nefes egzersizleri. Lütfen uzun ve derin nefesler alıyorsunuz. Evet, rahatlamanız için uzun ve derin nefesler almaya devam ediyorsunuz. Daha sonra yapacağınız şey de kesinlikle kendinize farkındalık uyandırmak. Onunla ilgili de lütfen yaşamış olduğunuz bu hissi ve duyguyu e, herhangi bir fizik, fiziksel odak bulmak. Örneğin yanınızda bulanık bir battaniye var, elinize hemen ona dokundurmak ya da bedeninizdeki kotunuza ellerinizi sürtebilirsiniz. Bu ilk örnek olabilir sizinle ilgili.